Hocam bugün yine bir başka bir ilişki, iklim değişikliği ile alakalı ilişki konuşalım. İklim değişikliği enerji ilişkisini konuşalım istersen.
Çok güzel.
Çünkü aslında bu da bir başka ikilem. Yani ilk hafta konuştuğumuz gibi bir başka ikilemden bahsediyoruz.
Evet.
Bunun nedeni de aslında biraz yine aynı teknolojide konuştuğumuz gibi enerjinin de iklim değişikliğinin hem sebebi hem sonucu olması durumu.
Evet.
Yani bir noktada kullandığımız enerjilerden, enerji kaynakları tipinden de biz iklim değişikliğine yani küresel ısınmaya sebep olduk.
Evet.
Bir yandan da yine kendi oluşturduğumuz ya da oluşturmaya çalıştığımız yenilenebilir enerjiler, yine yani tırnak içinde diyelim, onu biraz daha açarız, nükleer enerji vesaire, bunlarla da çözüm aramaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Zaten bu konular bakıldığında yani sosyobilimsel konular bağlamında da eline alınan konular. Bu anlamda ikilemlere gerçekten birebir oturuyor dediğinde çok haklısın.
Oturuyor, evet, yani önemli bir ikilem aslında bu.
Evet.
O zaman biraz aslında şöyle yapalım istersen. Önce bir nedeni konularına, yani biraz tiplerinden konuşalım. Sonra da çözümü konusunu konuşalım.
Olur.
Ben şöyle bir enerjiyle alakalı bir örnek vererek belki başlatayım. İklim değişikliğinin hocam, daha doğrusu karbondioksit miktarının insan enerji kullanımı miktarına göre değiştiğini tespit eden bir çalışma var. Bu kutuplarda yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir üniversitede bilim adamı, bilim insanı yapıyor bunu. Ve kutuplardaki buzulları çıkartıyorlar ve kademe kademe inceliyorlar. Ne zaman ki insanlık daha çok yani nasıl petrol gibi, kömür gibi konvansiyonel yakıtların kullanım oranının arttığı dönemlerde buzullardaki karbondioksit miktarı da artmış oluyor.
Asla evet. Yani da arttığını buluyorlar değil mi?
Dolayısıyla net bir şekilde böyle bir bizim korelasyonumuz, bir ilişkimiz var yani.
Evet.
Bir de şeylere bakarsak mesela yine belki şu cümleyle başlamak lazım. İnsanın ya da insanlığın her yaptığı eylem bir noktada doğaya az ya da çok zarar veriyor.
Evet.
Bunu önlemek aslında ya da minimize etmek amaç. Burada bir sanayi devrimi tabii önemli bir örnek olabilir.
Tabii. Çok hocam önemli bir nokta şöyle ki aslında enerji konusu bildiğin üzere kadim bir konu aslında. Yani insanoğlu tarihsel süreç içerisinde Enerjiyi sürekli hale getirme çabalarını görüyoruz aslında.
Tabii.
Yani devamlı kendini yenileyen, devamlı tekrarlanabilen bir enerji arayışı içerisinde insanoğlu.
Hı hı.
Bunu farklı teknolojilerle denemiş. Mesela mıknatısı kullanmış veya suyu kullanmış vesaire gibi. Ama tabii enerji konusu teknoloji geliştikçe ihtiyacının da arttığı bir konu. Böyle de bir sıkıntı var.
Hı hı.
Bir yandan kendini tekrarlayan, yenileyen enerjiler, bir yandan da enerji ihtiyacının artması beraberinde insanoğlunu aslında ciddi sıkıntıya sokmuş.
Biraz da nüfus artışı galiba baskıyı arttıran.
Ki çok kesinlikle öyle. Bunun başlangıç noktalarını zaten sanayi devriminde görüyoruz. Yani insanoğlu özellikle buhar makinesinin icadı ki bakıldığında tabii şu tırnak içerisinde bir noktayı da dile getirmek isterim.
Hı hı.
Şöyle ki, şimdi biz genellikle işte buhar makinesinin icadı, sanayi devrimi 1700'lü yıllar vesaire gibi görüyoruz ama aslında bunların temelleri yani 500. 5. yüzyıllardan beri geliyor. Ama 1700'lü yıllar artık devrim olarak nitelendireceğimiz noktalar bu noktalar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii insanoğlunun enerji ihtiyacını ilk başta böyle hızlı bir şekilde logaritmik olarak belki arttıran nokta bu nokta. Çünkü makineleşmeye geçiyorsun.
Kesinlikle.
Artık terziler kişiye özgü bireysel olarak dikim yaparken makineleşmeyle birlikte endüstrileşme, hatta beraberinde işte otomasyon vesaire gibi noktalara girdiğin zaman birçok kişiye, birçok nüfusa yetişmeye adına makineleri kullanmaya başlıyorsun ve makinelerin bir şeye ihtiyacı var: enerji.
Hı hı. Hı hı. Bir de enerji, ham madde enerji.
Aynen öyle. Dolayısıyla böyle bir kadim bir sorun aslında enerji ve sanayi devrimiyle birlikte bakıldığında da biraz önce senin söylediğin veri de bunu destekliyor zaten. O dönemlerden beri başlanan ciddi bir fosil yakıt kullanımı.
Tabii.
Ve insanoğlu kömürü keşfettiğinde o anlamda, yani buhar makinesinde kullanılabileceğini keşfettiğinde ya da bunu kullanmaya başladığında bir nevi hani tabiri caizse ne oldum delisi oluyor.
Hı hı.
Çünkü makinelerin enerjisini o kömürle ciddi anlamda karşılamaya başlıyor.
Aslında tabii tabii.
Ama insanoğlu şunu düşünmüyor tabii. Bundan 200-300 yıl sonra karşımıza ne çıkacak? İşte şu anda tartıştığımız, sorununu çözmeye çalıştığımız iklim değişikliği çıkacak.
Mesela aslında hocam bir tık geriye götürebiliriz kömürden önce odun kullanımı. Hani birazcık insanlık her yaptığı eylemde doğayı az çok bozuyor dedik ya.
Evet, evet.
O dönemde de tabii bu dönem olarak da vahşi kapitalizm olarak değerlendirilen bir dönem bu. Yani işi kadınları, çocuklar da dahil olmak üzere uzun saatler boyunca çalışılan bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Üretim tamamen üretim odaklı ve kar odaklı bir dönem.
Evet.
Bu dönemde denir ki hocam, enteresan bir bilgi.
İngiltere'deki ormanların artık böyle çok tahrip olduğu bir dönemin yaşandığı söyleniyor. O yüzden aslında çok ciddi biz oradan yani sadece bir emisyon olarak bakmamamız gerekiyor. Yani bugün maalesef ki nasıl yağmur ormanları vesaire tahrip edilerek şey yapılıyor, palm yağı elde ediliyor endüstrileşme adına.
Evet. Evet.
Yine aslında o dönemde buna benzer bir tahribattan bahsediyoruz.
Evet.
Kömür konusuna gelince de hocam aslına bakarsak biraz kömür 19. yüzyılın sonlarına doğru mesela kömürle çalışan tren 1880-81 yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bunun sebebi şu: kömür biliyoruz ki çok meşakkatli bir çıkartma süreci var ve çok derinlere inmek gerekiyor yer altında ve kömürü çıkartma proses sırasında su ortaya çıkıyor ve bu suyun motorla yeryüzüne ulaştırılması, yani tahliye edilmesi lazım.
Gerekiyor. Bize ulaştırılması gerekiyor.
Bu noktada bu tahliye süreci hem motor teknolojisi çok gelişmediği için hem de çok maliyetli olduğu için biraz 19. yüzyıllara kalmış ama o dönemden sonra bugün de dahil olmak üzere hala mesela Çin %55-60 enerjisini kömürden elde ediyor.
Kömürden elde
Bu son derece kötü bir şey. Bir de hocam petrol. 1850'lerde sondajlı çalışmaların başladığı petrol ve petrolün kullanım alanının ilerlemesi aslında bu kirlenmeyi daha da arttırıyor.
artırıyor. Evet.
Senin söylediğin şey çok önemli hocam. Mekanik devrim. Aslına bakarsak biz ilk defa uçakları ne zaman kullanıyoruz? Birinci Dünya Savaşı'nda. Yani o zamana kadar 1900'lerin başından itibaren başlayan mekanik devrim çok yaygın şekilde, evet teknolojinin müthiş artması var ama aynı zamanda da büyük bir kirlenmeye sebep olmuş.
Evet. Evet. Evet, dediğin çok doğru hocam. Yani teknolojinin gelişim sürecine bakıldığı zaman özellikle son 100 yıl inanılmaz bir logaritmik bir artış görüyoruz orada. Üstüne üstlük dijital çağın da aslında başladığı bir yüzyıl, 1900'lerin başı.
Hı hı.
Yani 1920'lerde zannedersem ilk tümleşik devreler icat edildiğinde insanoğlu bir de dijital bir dünyaya giriyor.
Doğru. Kesinlikle.
Dijital bir dünyaya girdiğiniz zaman artık bilgisayarlaşmada hızlı bir devrim ve bakıyorsunuz ki beraberinde bilgisayarlarla birlikte daha hızlı işlem yapabilme becerisi ve bu daha hızlı işlem yapabilme becerisinin makinelerle de entegre olması günümüzde işte otomasyonu sibernetik çağa kadar aslında getiriyor.
Tabii. Şimdi de biz şeyi konuşuyoruz yani yapay zekaları vesaireyi konuşuyoruz.
Evet. Şimdi onun enerjisini konuşuyoruz ya da işte en basitinden yakın dönemde işte dijital para ve bunun üretilmesi konusunu ki bunun için biliyorsunuz ki Ekran kartları üzerinde ciddi gerekiyordu.
E tabii. Hı hı. Çok büyük enerji bir de elektrik harcaması gerekiyor.
Hatta yani evet aynen.
Mining meselesinde yani.
Orada da o kadar büyük bir enerji ki bir araştırmaydı, tam hatırlayamıyorum şu anda. Bir şehrin bir yıllık enerji ihtiyacını bir ay gibi bir sürede tüketebiliyorsunuz yani.
Tabii.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani beraberinde gelen enerji ihtiyacını. Siz şimdi ne yapacaksınız? Yenilenebilir enerji kaynaklarınız buna ne kadar yetiyor? İşte insanoğlu nükleer çok güzel, ne kadar stabil.
Hı hı. Ya da ne kadar stabil.
Nükleer enerjiye doğru kayıyorsunuz ve günümüzde biliyorsunuz ki hala bunu kullanan veya yerine göre kapatıp yenisini açan ülkeler söz konusu. Buna bakıldığı zaman insanoğlunun nükleer santrallere bakış açısı, nükleer santralin kurulması ve bunun sürdürülebilirliği de aslında bir nevi en önemli odak noktalarından bir tanesi haline geliyor.
Kesinlikle yani çok yoğun tabii teknoloji geliştikçe çok yoğun enerji sarfiyatı oluyor.
İhtiyacı doğru.
Yani biraz tabii bunu artı eksi olarak bakmak lazım. Çünkü teknoloji geliştikçe enerji tüketimini azaltan teknolojiler var. Yani mesela buzdolapları gibi vesaire gibi.
Evet, evet.
Bu da aslında önemli bir yanı. İstersen hocam burayı tespit ettik. Biraz da çözüm kısmındakini konuşalım.
Odaklı.
Yani insanlık ne yapıyor peki?
Evet.
Yani bunu çözmek için bunun insanlık da farkında. Ne yapıyorlar? İşte yenilenebilir enerji teknolojilerine yöneliyorlar.
Hı hı.
Nükleer santrallere yöneliyorlar. Nükleer santrali niçin bunu örnek veriyorum? Tartışmalı bir enerji kaynağı.
Kaynak.
Yani tartışması da tabii ki aslına bakarsak daha eski yıllarda yine çevresel bir etki olarak atıklarının nasıl yani saklanacağı,
Bertaraf edileceği, saklanacağı değil mi? Evet.
ne bileyim bertaraf edileceği dediğin gibi düşünülüyordu. Hatta diyorlardı ki çöllere gömelim, uzaya atalım falan gibi.
Evet.
Bugün aslında geldiğimiz noktada en önemli meselenin her şeyden neredeyse enerji elde edilme noktasına gelindiği.
Evet.
Yani bugün Uzak Doğu'da bakteriler dahil olmak üzere dünyanın diğer bütün kesimlerinde dalgalardan, ondan sonra hava akımlarından, yani ben mesela küçük bir örnek, evet, onun arası geçtikçe dönüyor.
Evet. Evet. Otobanda yapmışlar. Fark ettin mi hocam onu? İki araba geçtikçe arada oluşan girdaptan hava akımından.
Yani ne kadar güzel bir fikir. Hatta kuzey ülkelerinde yere sererek, yani aracın lastiğinin geçme şeyiyle, oradaki fiziksel evet prosesle enerji elde etmekten tutalım işte biyoyakıtlara kadar ya da yenilenebilir enerji, güneş enerjisine kadar.
Evet. Sürtünme kuvvetleri olabilir. Evet.
Burada çünkü şöyle de bir durumumuz var bizim. Şimdi biz buna çözüm olarak öne koyduğumuz ve son derece önemsediğim benim de konu yenilenebilir enerjiler. Ancak tabii bunun için biraz daha zamana ihtiyaç var.
Evet.
Üretimi, stabilitesi, verimliliği vesaire ve depolaması açısından. Ama son derece önemli bir kullanım alanına sahip. Ve bunu aynı zamanda işte mesela elektrikli araçlara geçiyoruz. Yani dünyada bu bir trend halinde.
Evet.
Şimdi bunların önemlice bir elektrik ihtiyacı olacak.
İhtiyacı var.
Yani bunların ihtiyaçlarını yine yenilenebilir enerjiden, doğaya minimum zarar vererek yapılması önemli.
Evet.
Nükleerle ilgili evet riskli ama çevresel olarak neden iklim değişikliğinin bir çözümü olarak söylüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü su buharı, yani emisyonu yok. Emisyonu sıfır.
Evet.
Prosesten su buharı veriyor. O yüzden de bu iklim değişikliğiyle özellikle devletlerin iklim değişikliğiyle mücadelede bir aracı olarak kullanılıyor.
Evet. Bu arada şöyle bir katkı sunmak isterim bu çözümle alakalı. Şimdi fen eğitimi açısından ve teknoloji açısından baktığımızda çok önemli bir nokta vardır çocuklarda gelişmesini istediğimiz.
Hı hı.
Şimdi güzel bir kadimde bir atasözü mü diyeyim, hani nerede hareket orada bereket diye bir laf vardır ya.
Hı hı. Doğru.
Şimdi dönüşümler de çok önemli. Ya aslında biz bir hareket varsa oradaki hareketten başka bir enerjiyi dönüştürme imkanımız da var. Ha biraz önce bahsettiğimiz o işte arabaların olayı, dalgası, işte denizdeki dalga hareketinden enerji dönüşümü vesaire.
Hı hı.
Bakıldığı zaman bu enerji dönüşümlerini de aslında bir çözüm olarak anlamak gerekiyor. Çünkü bir yerde bir hareket varsa onu biz başka enerjiye dönüştürebiliriz. Aksi takdirde o hareket bir şekilde yok olacak veya oradaki enerjiyi kaybedeceğiz.
Hı hı.
İşte o hareketliklerde en azından mesela şimdi elektrikli bisiklet diyoruz ya. Ama ne yapıyorlar mesela? İşte dinamo koyuyorlar ve o hareketi siz ne yapıyorsunuz?
Hı. Hareketle.
Bir elektrik enerjisine dönüştürüyorsunuz. Ya da işte bir başka bir güneş enerjisini elektrik enerjisine ya da hareket enerjisine dönüştürebiliyorsunuz. Bakıldığı zaman aslında böyle bir vizyonu da özellikle eğitim kurumları açısından sağlamak gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı. Hani biraz da yine bu dönüşüm, yani yine aslında geçen hafta konuştuğumuz konuda iki düzeyde incelemiştik.
Onu düşünmek gerekiyor. Evet,
Devletlerin ve bireylerin diye.
evet,
Yine tabii ki büyük sorumluluk devletlerde.
evet.
Sonuç olarak bu artık sadece, yani enerji meselesi sadece bir enerjiyle sınırlı değil. Yani bu bir güvenlik meselesi, bir dış politika meselesi, ekonomi meselesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bugün Ukrayna-Rusya meselesinde bunu, yani savaşında bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla devletlerin yapması gereken şeyleri ayrıca konuşuruz.
Tabii,
Ama enerji konusunda sana çok katılıyorum. Bireysel şekilde bir farkındalığın artması, belki bu aynı zamanda tasarrufla beraber artması, yenilenebilir enerji bilincinin yerleşip ona göre tercihlerin yapılması belki de çok çok daha belki sürece yardımcı olacak.
gerek. Tabii. İyi olacak. Bu tasarruf kavramı aslında üzerinde durabileceğimiz de bir konu. Çünkü Gerçekten tasarrufu nasıl yapabiliriz veya tasarruf etmek ne demektir?
Hı hı.
Bu bile aslında belki onun temellerini oluşturan en önemli argümanlardan bir tanesi.
Tabii yani biraz şöyle diyebiliriz. Devletler enerji verimliliğini sağlayacak, insanlar da tasarruflu kullanacak gibi bir formülasyonla istersen bağlayabiliriz hocam.
Kullanacaklar. Evet. Olabilir. Gayet güzel hocam.
Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Yorumlarınızı bekliyoruz.